Şimdi bizim ilimizde mevcut tarım sistemleri ve önümüzdeki günlerde yapacağımız eylemlerle ilgili tarımın bileşenlerinin tamamı bir araya geldik Tarım İl Müdürlüğü'nde bugün. Tarım İlçe Müdürlerimiz, danışman şirketleri. Tarımda nasıl bir adım atabiliriz? Ne gibi çalışmaları yapabiliriz? Bütün ilçe müdürlerimiz ve Tarım İl Müdürümüz Necip Özgökçe Bey'in başkanlığında yaptığımız toplantıda kuraklık ve donla ilgili, fıstıkta, Antep fıstığındaki pisila ile ilgili ve veterinerlik hizmetleriyle ilgili olan problemleri konuştuk. Bunun yanı sıra ilimizdeki mevcut dayanıklı yeni çeşitleri ve suyun kullanımıyla ilgili bir briefing aldık araştırma enstitüsünden. Toplantı verimli geçti. Biz ayda bir Tarım İl Müdürlüğümüzle beraber koordineli olarak bu tür toplantıları önemsiyoruz ve katılıp önemli şeyler ortaya koyuyoruz. Mesela önümüzdeki günlerde kuraklıkla ilgili ve suyla ilgili dünya tarımcılarının da ortaya koymuş olduğu bazı öngörüler var. Diyorlar ki Dünya Tarım Örgütü FAO ileriki günlerde büyük bir kuraklık yaşanabilir. İşte ülkemizde de aynı şekilde bir varsayım var. Bu yüzden tarım örgütümüzle beraber bir kısım eğitim filmleri ve eğitim sunumları hazırlayıp milli eğitim düzeyindeki öğrencilere ilçelerimizde ve ilimizde göstermeyi planladık. Bu konuda Tarım İl Müdürümüz gayet özverili olarak bu işin bir an önce yapılacağını söyledi. Bunun haricinde bir araya gelmişken tarımda eksiklerimiz neler yapılabilir, don uyarıları ve önümüzdeki günlerde farklı farklı konularla ilgili bunların içerisinde tarsim var, fıstık üretimi var, fıstıkta ilaçlama var. Zaman zaman bir araya gelip tekrar tekrar bu konuları işlemeye çalışacağız.